Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Uzak Şehir'in yirmi sekizinci bölüm fragmanı, izleyicilere sezon finali heyecanını en üst düzeye çıkaran, iç içe geçmiş dram ve gerilim dolu bir hikaye sunuyor. Fragmanda, karakterler arasındaki ilişkiler ve çatışmalar derinleşirken, geçmişten gelen sırlar ve gün yüzüne çıkmakta olan gerçekler de seyirciyi bekliyor. Duygusal ve gerilim dolu anların ön planda olduğu bu bölüm, izleyicileri ekran başına kilitleyecek gibi görünüyor. Alya'nın konağa kalmaya karar vermesiyle hikaye, önemli bir dönüm noktasına ulaşmış oluyor. Sadakat ve Mine'nin kurduğu oyuna son noktayı koyarak, Alya güçlü bir duruş sergiliyor. Bu karar, konağın dinamiklerini değiştiriyor ve Cihan'ın Mine ile geleceğini sorgulamasına neden oluyor. Cihan'ın, Mine ile ilişkisini sonlandırdığına dair tavrı, Alya ile olan karmaşık bağını daha da derinleştiriyor. Ancak, bebeğin varlığı ile iki karakter arasında oluşan görünmeyen mesafe, Cihan'ın kararlarını etkileyen bir etken haline geliyor. İzleyiciler, Alya'nın konağa dönüşü ile birlikte gelişen olayları merakla takip ediyor. Alya'nın önceki zorluklarının ardından, konakta kalma kararı, bir güç gösterisi olarak algılanabilir. Bu durum, hem izleyenler hem de dizinin karakterleri arasında merak ve gerilim yaratıyor. Nare karakterinin, içinde taşıdığı vicdan yükü ile yüzleşme kararı, fragmanın diğer önemli noktalarından birini oluşturuyor. Evine dönüp, Özkan'ın özgür bir yaşam sürmesi için gerekli adımları atması, ona yeni bir sorumluluk yüklüyor. Nare'nin duygusal bir vedalaşma yaşadığı Şahin ise, bu süreçte ona en büyük destekçi oluyor. Ancak beklenmedik bir haber alması, Nare'nin hayatında yeni bir dönüm noktası yaratıyor. Bu durum, izleyicilere Nare'nin geleceğiyle ilgili merak uyandırıyor ve bilinmeyen bir yola doğru yönelmekte olduğunu gösteriyor. Sadakat'ın Alya'yı konaktan göndermekteki ısrarı, onun cesareti ve azmiyle karşı karşıya geliyor. Pes etmeyen Sadakat, Cihan Deniz'i de bu mücadeleye dahil ediyor. Ancak bu hamle, kontrolü kaybetmesine neden olan bir dizi olaya yol açıyor. Burada, karakterlerin sınırlarının zorlandığı ve çatışma dozunun arttığı bir dönemeçteyiz. İzleyiciler, Sadakat'ın savaşını ve bu süreçte yaşanan karmaşayı büyük bir merakla takip edecekler. Cihan'ın, uzun zamandır araştırdığı Suriyeli ile alakalı olarak ulaştığı bilgilere vurgu yapıldı. Şahin ile birlikte hareket ederek Bora'nın katilini ortaya çıkarması, bölümü daha da sürükleyici hale getiriyor. Bu bilgi, dizinin dinamiklerini değiştirecek ve karakterlerin alacağı kararların seyrini belirleyecek. Cihan'ın geçmişle yüzleşmesi, izleyicilere hem gerilim hem de duygusal yoğunluk sunarak, karakter gelişimine olan katkısını artırıyor. Uzak Şehir'in yirmi sekizinci bölümü, birçok karakterin içsel yolculuğuna ve ilişkilerinin derinliklerine ışık tutarken, dram ve gerilimi de zirveye taşıyor. Bu sezon finali, izleyicilere sadece bir hikaye sunmakla kalmayıp, aynı zamanda karakterlerin karmaşık ilişkileri ve geçmişleriyle ilgili önemli sorular da ortaya atıyor.
Hangi evin kapısının acıya açılacağı veya hangi yüreğin yangınını söndüreceği gibi sorularla dolu bu fragman, yeni sezon için büyük bir beklenti oluşturuyor. Dizinin bu sezonki gelişmeleri, izleyicilere tatlı bir heyecanla birlikte unutulmaz anlar yaşatacak gibi görünüyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.